Kahrolası şu yalancı dünyada, ben mutluyum diyen varsa göreyim, varsa göreyim. Kahrolası şu yalancı dünyada, ben mutluyum diyen varsa göreyim, varsa göreyim. Dışarıda mutluysan evinde mutsuz, ben mutluyum diyen varsa göreyim. Dışarıda mutluysan evinde mutsuz, ben mutluyum diyen varsa göreyim. El kızı düşürür ah ile zara, başına dar gelir koca Ankara, koca Ankara. El kızı düşürür ah ile zara, başına dar gelir koca Ankara, koca Ankara. Her gece gidersin pavyona bara, ben mutluyum diyen varsa göreyim. Her gece gidersin pavyona bara, ben mutluyum diyen varsa göreyim. En yakın dostların halın sormazlar, yanından geçer de selam vermezler, selam vermezler. Çocukların bile sana baba demezler, ben mutluyum diyen varsa göreyim. Çocukların bile sana baba demezler, ben mutluyum diyen varsa göreyim. Dertli Mustafa'yı attın ateşe, hiç düşmez elinden kadehle şişe, kadehle şişe. Her gece içip de dönersin keşe, ben mutluyum diyen varsa göreyim. Her gece içip de dönersin keşe, ben mutluyum diyen varsa göreyim.